Hani kızım nerede benim? Nerede Nisanur? Nisanur. Kızım. Anne mama mı yapmaya gitti sana? Anne mama mı yapmaya gitti kızım? Ne oldu? Acıktın mı sen? Tabii pırt pırt yaptın. Altını temizledi anne. Karnı acıktı. Oy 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 kurban oldum oy. Oy kurban oldum. <laughs> Ha, gel, duymuyor mu anne seni? Anne duymuyor mu seni? Anne duymuyor mu? Geldi mi anne? Geldi mi anne? O kızım benim. O kızım benim. Ha, geldi mi anne? Bak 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 anneyi gördü nasıl bakıyor bak. Bak anneyi gördü nasıl bakıyor bak. Bak ses kesildi bak bak bak. Ulan damızlık geldi sağacağım diyorsun değil mi? Sen var ya sen. Çık bakayım kapıdan çık, kapıdan çık bakayım ne olacak. Bak. Ne oldu, gitti mi anne? Anne gitti mi kızım? Gitti mi anne? Anne gitti mi? He? Seslen gelsin anne, seslen. Seslen anneye gelsin hadi. Seslen anneye gelsin. <laughs> Ya ya acımış valla dili neler neler yapıyorum dili.
Yavrum.
Ya süt yok mu senin mama hazırlan?
Deminden beri emdi ya.
Hı. Oy kurban oldum. Oy babasının gülü. Gel. Gel anası gel. Gel anası bu tarafa. Oy oy kurban oldum. Babasının bir tanesi. Oy. Anne mama mı vereceksin sana? He? Ne? He? Hı. Oy kurban oldum. Bak bak mama geldi kesildi sesi vallahi billahi. Ne baba?
Çok acıkmış.
Yatarken şey olmasın yavrum.
Bebekler yattığı yerden yer.
Böyle
Emerken de öyle.
<laughs>
Ben diyorum bu çocuğa niye bakmıyor, battırıyor.
İçeri girdin ya. İçeri girdin ya.
<laughs> Anlıyor.
Dil böyle oynamaya başladı. Sen var ya sen.
Yavrum
Sen var ya sen çok çirkinsin sen. Keçisin sen, keçi.
dayanamıyor yaşlar.
Sıpa. Sıpa mısın sen kızım? He? Aşkım. Hani benim prensesim nerede? Nerede benim Nisanur'um? Hani kızım benim? Babasının gülüymüş o. Karnı acıkmış. Mama yiyormuş. Anne sana mavi kıyafetler mi giydirdi kızım? Hı? Ben bir şeyleri batırdım mı diyorum baba sen? He? Hepsini batırdım, anne yıkadı. Mavi kıyafet mi buldu bana? Kızım. Hani benim meleğim nerede? Nerede benim meleğim? Babasının bir tanesi o.
Açlığa hiç dayanamıyor. Bize benziyor.
Kurban olduğum babası.